İlayda, sen hazırlandın ama ayakkabılarını giymeyi unutmuşsun. O terliklerle çıkılmaz. O terliklerle gidilmez.
O bizim üzücü.
Kızım, sana bir şey söyleyebilir miyim?
Anne süttü süttü.
O skuter değil anneciğim, o başka bir şey. Sen lafı değiştirme.
Anne süttü süttü süttü.
Sen lafı kaynatıyorsun ve şu ayakkabılarını giymiyorsun. O terlikler abinin eski terlikleri. Çıkartır mısın lütfen onları?
O benim işim doyundum.
Kızım onlar Angry Birds ve erkek terliği. Çıkar ve ayağına kocaman senin. Ya küçük terlik giyiyorsun ya büyük terlik giyiyorsun. Kızım sen niye kendi terliklerini giymiyorsun?
Benim o benim.
Senin değil kızım.
Benim.
Ama İlaydacığım terlikle gidilmez.
Gideceğiz.
Al bu ayakkabılarla gideceksin, mecbursun.
Anne.
Bunlarla gitmen lazım. Maalesef. Öyle elini başına koyup da kurtulacağını zannetme. O terlikler olmaz ayağına bunlar. Hayır. Hayır kızım. Ne istiyorsun sen? Sen ne istiyorsun bana söyler misin? Bilmiyor musun? Benim bildiğim bir şey var. Bu terliklerle gidilmez.
Anne.
Bunlar ayağına büyük geliyor. Kızım yürüyemezsin yolda.
Dede.
Büyük büyük bu terlik.
Bu dede dede.
Bu büyük terlik değil işte.
I was I was ada.
Okus pokus abra kadabra mı?
I was I was I I was I was ada.
Ne yapıyorsun? Ayağına göre mi yapıyorsun terliği? İlaydacığım. Ama böyle olmaz ki tatlım. Hep aynı şeyi yaşıyoruz biz. İlayda ayakkabı giymemek için durmadan terlik giyiyor. Ya kendinden küçük terlikleri giyiyor ya büyük terlikleri giyiyor. Güzelim ayakkabılarını giymiyorsun. Bunları ben hepsini birine vereyim o zaman.
Hı?
Ben sana ne zaman bir şey giy desem senin o değil mi?
Benim. Benim.
Kimin bu ayakkabı?
Benim.
E o zaman giy kızım.
O benim, o benim.
Bak çok çabuk büyüyorsun zaten. Bunları giyemeyeceksin bir daha.
Hayır.
Boşu boşuna mı alıyorum ben sana bunları? İlayda, ben sana bir daha ayakkabı almayacağım anneciğim.
A. Hı.
Ama ağlama, giyiyor musun? Bu kadar güzel bir ayakkabın var, giyiyor musun? O zaman bunları da al yanına belki.
Cici. Bu abisi.
Bunu abi mi giysin?
Bu abisi.
Kızım bunda kurdale var ve pembe renkte bu. Bunu abi nasıl giyecek?
Anneye çiçek.
Abinin ayağı küçülecek. Abiye gelince söyleyelim, tamam İlayda bu terliklerle gidecekmiş. Artık yürüyemezse ben hiç sana yardım etmem. Hoşça kal İlayda. Durmadan aynı sıkıntıları yaşıyoruz. Tamam gidiyoruz, bu terliklerle gideceksin, ağlama. Tamam, ne yapıyorsun kızım? Bebek arabasını götürüyor İlayda. Aa gidiyor İlayda. Hoşça kal. Hoşça kal İlayda. Ayakkabısı bende kaldı. Tamam tamam hadi hoşça kal. Bu ay terliklerle gidiyorsun, bay bay. Belki bir şey olursa yanımıza alalım terlik ayakkabılarını.
Yürüyemezsen falan, parkta oynayamazsan falan ayakkabılarını giyersin, tamam mı?
No.
Hoşça kal bebeğim. Bay bay. Üzülme öyle işte, tamam senin istediğin oldu.
Benim oldu. Abi oldu, benim oldu.
Tamam.
Abi benim oldu.
Abiyle senin oldu.
<laughs> Abi benim oldu.